Merhaba sevgili gençler, Python derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta sizlerle geçen hafta yaptığımız uygulamaya ilaveten farklı uygulamalar yapacağız. Ee, geçen hafta uygulama, yaptığımız uygulamaya benzer olması açısından ilk yapacağımız uygulama notu elliden küçükse kaldı, geçti diye mesaj veren bir uygulama yapacağız. Bunun için Python programını çalıştırıyoruz. Python idle programını çalıştırıyoruz ve file kısmından new file kısmına tıklıyoruz. İlk yapmamız gereken komut biliyorsunuz import time komutuydu biliyorsunuz. Import time ve aşağı geçiyoruz. Time nokta sleep komutunu kullanıyoruz. Time nokta sleep komutuyla beş saniye bekletebiliriz biliyorsunuz. beş saniye içerisinde çalıştıktan sonra beş saniye e, ekranda mesajımızı gösterecektir programımız. İlk başta e, kullanıcıdan bir sayı istiyoruz. Bunun için sayı bir adında bir değişken tanımladım ve sayı bir değişkenime dışarıdan alacağım değere eşitlemek amacıyla input komutunu kullanıyorum. Input komutunun içerisine e, ekranda göstereceğimiz mesajı yazıyoruz. Birinci notu giriniz yazıyorum. Giriniz. Boşluk bırakın. İki nokta üst üste boşluk. İki nokta üst üste koyup bir boşluk daha bırakıyorum. Ve daha sonra kullanıcımızdan ikinci sayıyı isteyeceğiz. Bunun için x yazdığım uygulamayı kopyalıyorum ve alt satıra geçip e, sayı iki yapıyorum. İkinci notu giriniz diyorum. Evet. Kullanıcımızdan şu ana kadar ne yaptık? İki tane sayı almış olduk. Bu sayıların ortalamasını hesaplattırmamız gerekiyor. Geçen hafta yapmıştık zaten, hatırlıyorsunuz. Ortalama adında bir değişken tanımlıyorum. Ve ortalama değişkenimin değerini eşittir deyip sayı değişkenlerimi toplayıp ikiye bölmem gerekiyor. Bunun için yaptığımız bir hata var. Beraberce o hatayı da beraberce gerçekleştirelim. Int diyorsunuz genellikle sayı bir yazıyorsunuz. Artı diyorsunuz. Sayı e, int int parantez içerisinde sayı iki diyorsunuz ve bunları bölü iki diyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman gençler hatalı bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Neden? Aslında yaptığınız olarak yaptığınız işlem sırası olarak baktığınız zaman düzgün bir işlem oluyor. Int sayı bir, yani birinci sayı artı ikinci sayı, birinci sayı ile ikinci sayıyı topladım, ikiye böldüm diyorsunuz. Fakat e, Python programı işlem önceliğine göre hareket ettiğinden dolayı işlem önceliğine göre e, öncelikli işlem ise bölme işlemi olduğundan dolayı aslında şu işlemi yapıyor Python. Sayı ikiyi ikiye bölüp sayı bir ile toplamış oluyor. Bu işlem önceliğinden dolayı gerçekleşen hatayı gidermek amacıyla bir parantez kullanabilirsiniz. Ne yapmak istiyoruz biz? Sayı bir ile sayı ikiyi toplayıp ikiye bölmek istiyoruz. Bu şekilde yazarsanız hatayla karşılaşmış olmayacaksınız. Daha sonra ekrana e, ortalama adında bir yazı yazalım, yazdıralım. Bunun için e, print komutunu kullanıyoruz biliyorsunuz. Print yazıyorum. Parantez içerisinde ortalama yazdırıyorum. Ortalama. Ortalama yazdırdıktan sonra bir boşluk bırakıp iki nokta üst üste koyup bir boşluk daha bırakıyorum ki daha güzel bir görüntü elde edelim. Ortalama yazdırdım. Ee, ortalama yazdırdım, sadece ortalama yazacak ekranımıza. Peki ortalama değerimizi hesaplayıp yazdırması için ne yapmamız lazım? Bunun için de print yine parantez içerisinde parantez içerisinde e, ortalama yazmanız yeterliydi. Ortalama yazarsanız eğer ortalama değişkenimizin içerisindeki değeri de ekrana yazdıracaktır. Öğretmenim buraya yazdırabilir miyiz? Evet, şuradaki parantezin içerisinde yazdırabilirdik. Buraya da artı ortalama diye ikisini beraber de yaptırabilirdik. Ee, bu şekilde yaparsak kullanış, yani göze hitap etmesi açısından daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Peki e, şartımız neydi gençler? Notu elliden küçük ise kaldı diye yazdıracaktı. elliden büyükse geçti diye yazacaktı. Bunun için ne yapıyorum? If komutunu kullanıyorum. If İngilizce eğer anlamına geliyor. Eğer ortalama değerimiz ortalama değerimiz küçüktür elliden ise, ortalamamız elliden küçük ise iki nokta üst üste koyuyorum ve enter'a basıp bir alt satıra geçiyorum. Ne yazacağım ekrana? Print parantez içerisinde kaldı diye bir mesaj vereceğim. Kaldı. Devam edelim. Yine enter'la bir alt satıra geçiyorum ve satır başına geliyorum. Eğer eğer ortalamamız, devam ediyorum. Ortalamamız büyüktür elliden ise iki nokta üst üste ne yapıyoruz? Print parantez içerisinde çift tırnak içerisinde geçti diyoruz. Evet, ilk uygulamamız bu şekildeydi. Eğer ortalamamız ellinin altındaysa kaldı diye bir mesaj verecek. ellinin üzerinde ise geçti diye bir mesaj verecek. Bu dosyamızı kaydedelim. File, e, save as diyorum. Masa üstüne e, sizinle beraber yapmış olduğumuz sekizinci uygulama olarak kaydediyorum. Ve uygulamamı çalıştırıyorum. Birinci notu giriniz. kırk beş girdim. İkinci notu giriniz. altmış altı girdim. Ortalamamız elli beş nokta beş ve geçti diyor. Bir de kalan bir uygulama yapalım. Beraber çalıştırıyorum. Ortalamamız düşük olması için otuz dört girdim ilk notumuzu. İkinci notumuzu yirmi üç girdim. Ortalamamız yirmi üç, yirmi sekiz nokta beş ve kaldı diye bir mesaj verdi bize gençler. Peki öğretmenim burada e, eğer ellerin üstünde değilse, pardon elinin altında değilse zaten bu öğrencimiz geçtiği için şurada kontrol ettirmemize gerek var mıydı diye soran arkadaşlarımız illaki olacaktır. Onun için aslında evet gerek yoktu. Bunun için şöyle bir komutumuz var. Hiç gerek yok aslında buraya. Else komutunu kullanabiliriz. Eğer ellinin altında değilse bu öğrencimizin notu zaten ellinin üzerindedir ve direkt olarak geçti diye bir mesaj ekrana verebiliriz. Bunu da e, bu şekilde değiştirip farklı bir uygulama olarak kaydedeceğim. E, save as Deyip dokuzuncu uygulama olarak masa üstüne kaydediyorum. Peki çalıştıralım bakalım doğru çalışacak mı? İlk notumuzu girdik. E, elli altı. İkinci notumuzu girdik. altmış altı. Ortalamamız farkındaysanız ellinin üzerinde ve bize geçti diye bir mesaj çıkarması lazım. Bakıyoruz altmış bir olarak geçti olarak bize bir mesaj çıkarmış oldu. Peki bir de kaldı şeklinde yapsak acaba olacak mıdır? Tekrar çalıştırıyorum. otuz dört girdim, yirmi üç girdim. Ortalamamız yirmi sekiz buçukta kaldı. Gayet güzel bir şekilde çalışan bir uygulama yapmış olduk. Şimdi başka bir uygulama yapalım. Bu uygulamamızda ise girilen sayının tek mi çift mi olduğunu bulan bir program yapalım beraberce. Sayıların tek ya da çift olma olasılığı neye bağlı? Sayıların tek ya da çift olma olasılığı sayının ikiye kalansız bölünüp bölünmemesiyle alakalıdır. Peki beraberce uygulamamıza geçelim. File kısmından tekrardan new file diyorum. New file dedikten sonra hemen import nokta time komutunu kullanıyorum. Import time pardon. E, nokta koydum araya yanlışlıkla. Bazen sizler de yapabiliyorsunuz. Import time diyorum ve time nokta sleep komutunu kullanıyorum. Kaç saniye beklesin? beş saniye beklesin yine. Time nokta sleep komutunu kullandıktan sonra e, programımızı yazmaya başlayabiliriz. Bunun için ilk başta kullanıcımızdan ne almamız lazım? Sayı almamız lazım. Bunun için sayı diye bir değişken tanımladım. Sayı değişkenimin değeri ne olsun? Yine dışarıdan alacağımız için input değeriyle e, dışarıdan değerimizi alalım. Input komutuyla ve sayıyı giriniz diye bir ekranda bir mesaj verelim. Kullanıcımız sayıya girdi. Aldığımız sayıyı ne yaptırmamız lazım? Kontrol ettirmemiz lazım. ikiye kalansız bölünüyor mu? Bölünmüyor mu? Bunu ise eğer eğer komutunu kullanıyorum ve bir parantez içerisinde yazıyorum. Int sayı sayı değerimiz sayı değerimiz ikiye tam bölünüp bölünmediğini anlamak için yüzde işaretini kullanıyoruz gençler. Yüzde mod almak anlamına geliyor. Sayımızın ikiye modu, iki ile modu eşit eşit, yani eşit mi? sıfır. Sayımızın iki ile modu, yani ikiye bölümünden kalan eşit eşit sıfırsa, ikiye bölümünden kalansız bir şekilde bölünüyorsa, yani sıfır, sıfırsa kalan işleminin sonucu nedir? Sayımız çifttir. Print pardon print Sayı çifttir diyorum ve bunu tırnak içerisinde yazıyorum. Evet. Sayımız eğer iki ile kalansız bölünüyorsa sayımız çifttir. Peki bölünmüyorsa if eğer iki ile kalanlı bölümü bir ise diye dememize gerek yok. Bunun için else komutunu öğrenmiştik. Else değilse print ne diyeceğiz? Sayı sayı tektir diyeceğiz. Peki programımızı çalıştıralım bakalım. Şuraya bir nokta koyalım. Daha güzel olsun. File save as diyorum. Sizinle yaptığımız onuncu uygulama olarak kaydediyorum. Kaydedemedim. File save as onuncu uygulama olarak kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Sayıyı giriniz. kırk beş girdim. Sayı tektir. Evet, doğrudur. Tekrar çalıştıralım. Bir de çift sayı girelim. kırk dört girelim. Sayı çifttir. Gayet güzel bir şekilde çalıştığını gözlemlemiş olduk. Şimdi ise e, sizlere farklı bir komut daha göstereceğim. Bu komutumuz ise else if, yani elif komutu. Elif komutunu nasıl kullanıyoruz? Ne gibi şartlarda kullanıyoruz? Beraberce öğrenelim. File kısmından new file diyorum ve yeni bir uygulama açıyorum. Yine her zamanki gibi e, import import yazamadım. Import time ve time nokta sleep komutlarını kullanıyoruz. beş saniye bekleyelim. Ee, burada ise sizlerle beraber girilen sayının pozitif mi, negatif mi ya da sıfır mı olduğunu bulan bir program yapacağız. Farkındaysanız üç farklı şartımız var. Bu zamana kadar iki farklı şart üzerinden uygulama yapmıştık. Şimdi ise e, bu komutlarımızı kullanarak üç farklı şartta nasıl bir e, kodlama düzeni yapmamız gerekiyor, onu gözlemlemiş olacağız. Yine e, kullanıcımızdan <coughs> bir sayı alıyorum. Tabi sayı olmak zorunda. Sayı olduğu zaman değişkenimiz tanımlanmıyor. Türkçe karakter desteklemiyor biliyorsunuz. Input'la dışarıdan bir değer alıyorum. Input komutunu kullanıyorum ve e, bir sayı giriniz yazalım. Bir sayı giriniz yazıyorum ve kullanıcımız dışarıdan sayımızı girdi. Eğer sayımız neydi? Pozitif mi, negatif mi ya da e, sıfır mı olduğunu anlayacaktır. Eğer sayımız integer türünde, pardon, tırnak içerisinde yazıyorum. Sayımız büyüktür büyüktür sıfır ise, sayımız sıfırdan büyükse ne olmuş olacak gençler? Pozitif bir sayı olacak. Bunun için ekrana pardon print komutunu yazdıralım. Print parantez içerisinde, çift tırnak içerisinde sayı pozitiftir diyorum. Evet, sayımız sıfırdan büyükse pozitiftir. Burada itirazınız yoktur zannedersem, buraya kadar görmüştük. Bir diğer şartımız daha var farkındaysanız. Bir diğer şartımız olduğu için, diğer koşulumuz olduğu için bu değilse diğeri olabilir mi anlamında else if, yani elif komutu. Else if komutunu eğer üç tane şartımız varsa kullanmanız gerekiyor gençler. Else if. Else if integer türünde yine sayımız sayımız ee, bu sefer sıfırdan küçükse sıfırdan küçükse ne diyeceğiz? İki nokta üstü koyduk. Print sayı negatiftir dedik. Negatiftir dedik. Ve bunu çift tırnak içerisinde ve parantez içerisinde kullanıyoruz biliyorsunuz. Tırnağını ve parantezini yazdırdık. Peki ikinci şartımız else if ile kullandık. Ve üçüncü şartımızı kontrol ettirmeye gerek var mı? Hayır, yok gençler. Sayımız ya pozitiftir ya negatiftir ya da son olarak zoraki olarak nedir? Else komutunu kullanıyorum. Ve print nedir? Sayımız sıfırdır. Peki acaba programımız düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Programımızı kaydedelim. File, Save as diyorum. Yine masa üstüne sizinle yaptığımız on birinci uygulama olarak kaydediyorum. Çalıştırıyoruz gençler. Bir sayı giriniz dedi. Girelim on iki. Sayımız pozitiftir. Evet, doğrudur. Peki test edelim. Bir de negatif sayı girelim. Eksi beş, eksi, eksi dört girdim. Sayımız negatiftir. Evet, doğru. Acaba sıfırı da bulacak mı? Test ediyorum yine. sıfır giriyorum ve enter'a basıyorum. Sayımız sıfırdır. Ee, şurada arada boşluk bırakmayı unutmuşuz. Bir sayı girdiğinizden sonra bir boşluk bırakırsanız eğer e, sayı girdiğimiz sayı e, birleşik olmaz. Tekrardan deneyelim. Şunu anlatmak istiyordum. Buraya girdiğimiz eksi üç değeri, eksi dört değeri şurayla birleşik olmamış olacak. Ve daha güzel göze hitap edecek. Sayımız negatiftir diye bize uyarı vermiş oldu. Else if komutunu, yani elif komutunu eğer buradaki gibi üç farklı durumumuz oluşuyorsa eğer kullanmak zorundayız gençler.
Bunu da öğrendikten sonra son olarak sizlerle bir uygulama daha yapalım ve bu haftaki dersimizi bitirelim. Bunun için yine file kısmından new file kısmına tıklıyorum ve e, kodlarımızı yine her zamanki gibi import time'la başlatıyorum. Import time ve alt satıra geçip time nokta sleep komutunu kullanıyorum. Buradaki yapacağımız uygulamada ise e, yaşı girilen bir kullanıcının ehliyet alıp alamayacağını bize, ehliyet için yaşı uygun olup olmayacağını bize söyleyen basit bir program yaptıralım beraberce. Bunun için ne yapacağız? Yaş adında bir değişken tanımlayacağız. Yaş diye yazamadığım için yas diye yazıyorum. Yaş değişkenimizi dışarıdan kullanıcımızdan alacağımız için e, input komutunu kullanıyoruz gençler. Input komutuyla dışarıdan e, kullanıcıdan bir yaş değeri giriyoruz. Yaşınızı giriniz diyelim. Yaşınızı giriniz diyorum. Yaşınızı giriniz diye bir mesaj çıkardım ve kullanıcımız yaşını girdi. Yaşına girdikten sonra kullanıcımızın yaşı eğer if yaşımız e, parantez içerisinde kullanalım. Şartımızı kullandıktan sonra da tırnağımız iki nokta üst üsteyi kullanacağımız için onu koyalım. Unutmayalım. E, integer türünde, yani tam sayı türünde yaşımızı girdik. Yaşımız eğer, yaşımız daha doğrusu, yaşımız eğer on sekizden küçük ise ne diyeceğiz? Yaşımız eğer on sekizden küçükse print komutuyla print komutuyla e, ne diyeceğiz? Tırnağımızı kapatalım. Yaşınız ehliyet almak için uygun değildir diye bir mesaj çıkartacağız. Yaşımız eğer on sekizden küçük ise. Yaşımız bir diğer şartımız daha olabilir. Else if anlamında yine elif komutunu kullanalım. Yaşımız altmış beş yaşın üzerindeyse eğer int, yine parantez içerisinde kullanıyorum. Yas büyüktür altmış beş yaşın üzerindeyse eğer, çift tırnak kullandım ve alta geçiyorum. Print ne diyeceğiz? Yaşınız ehliyet almak için uygun değildir Artık ehliyet alamazsınız diyelim. Artık ehliyet alamazsınız diye bir mesaj verelim. Burada ise e, biraz daha beklemeniz lazım diye mesaj verebiliriz. Biraz daha büyümen lazım diye komik bir mesaj da verebiliriz. Biraz daha büyümen lazım diye bir mesaja vermiş olduk. Peki yine alt satıra geçiyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Bazen boşluklar biliyorsunuz hatalara sebebiyet verebiliyor. Şuradan Enter'la aşağı geçtiğiniz zaman en başa gelmeniz gerekiyor. Ee, silerek tabii ki en başa gelmeniz gerekiyor. Else komutunu kullanıyoruz. Eğer bunların hiçbiri değilse yaşımız on sekiz ile altmış beşin arasında bir yaştı. Ve bunun için de ne diyebiliriz? Print, print, ehliyet almak için uygun yaştasınız diyebiliriz. Ehliyet almak için uygun yaştasınız diye bir mesaj verebiliriz. Time nokta sleep'in de kaç saniye bekleyeceğini de yazmamışız. Onu da yazalım. on saniye beklesin bizim için. Ve son uygulamamızı File Save As sizinle yaptığımız on ikinci uygulama olarak e, pardon masa üstüne on ikinci uygulama olarak kaydediyorum. Evet, çalıştırdığım zaman uygulamamı yaşımızı girmemizi istiyor. Yaşımız yetmiş sekiz olsun. Ehliyet almak için uygun değil. Artık ehliyet alamazsınız dedi. Peki yaşımızı tekrar girelim. Tekrar çalıştıralım. Kaç yaşındayız? beş yaşındayız. Ehliyet almak için uygun değil. Biraz daha büyümemiz lazımmış. Peki arada bir yaş girelim o zaman. Kaç girelim? Ee, on dokuz girelim. on dokuz yaşına girdik. Ehliyet almak için uygun yaştaymışız. Evet gençler, bu hafta sizlerle neler öğrendik? Ee, if komutunu gördük. Else komutunu gördük. Elif komutunu gördük. Ve bu komutları e, ne durumda kullanmamız gerektiğini e, anlamış olduk. Aynı zamanda bazı parametre değerlerini gördük. Örneğin not almak için yüzde işaretini, eşit mi diye kontrol etmek için iki defa eşittir işaretini kullanmamız gerektiğini e, öğrenmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalınız.